Dostlar yeni bölüme hoş geldiniz. Ben Ay Yıldız demeye devam edeceğim. Ay Yıldız'ın bomba gibi bölümüyle tekrar sizlerleyiz. Hadi başlasın. Evet dostlar. Bazılarınız ilginizi hemen çekti. Oo dedi, bir parlaklık var dedi. Arkadaşlar elementel dünyasına biraz daha derinden girdik. Bu işin gerçekten zormuş. Ekle sil ekle sil. Çok paramızı yedi. Yani on altı buzda kaldık. on altı buz getirebildik. İlk altı buz gelene kadar otuz wonumu yirmi otuz wonumu yedi. Gerçekten canımızdan bezdirdi. on altı buz şimdilik kafi. Güzel oldu orağımız. Tabi sekiz biraz yakışmıyor. İnşallah ona da bir elleşeceğiz. Dostlar vallahi bana yazık ya. üç aydır açık, üç aydır oynuyoruz. Şeytan hatırası daha yeni bitti. Halledelim. Şeytan hatırası iyi oldu. Bir çarın olmazsa olmazı tabii ki biyologları. Biyologlarımızı hemen alalım arkadaşlar. Bize bakın altmış kalıcı defans verdi. Defans da lazım. Defans da hep önem verdiğim bir şey. altmış defans kar. Dostlar hepiniz biliyorum e, hep şey diyorsunuz. Demirci demirci olmaz Ali. Metal at ora Ali. Ben de metal atacağım. Metal biraz araştırdık, piyasamızda bulamadık. Bir tane bulduk. Metalin tabii ki kaynağı hidra. Hepiniz biliyorsunuz. Bir hızlıca açalım bakalım. Burada altı yüz emlik hidra var. Allah inşallah girmez. Geçit biletiyle başladık. Büyülü metal aldık bir. Vallahi çok güzel. Birincimiz geldi arkadaşlar. Bir metalle başladık. Ee, başka ne karlı? Kötü ruh kovma kar var arkadaşlar. Taş sanatını da parayla atıyoruz biz. Bunlar kar. Kral kaplanı da para edebilir. Hani on em falan belki. Mavi inci etmez. Bize tabii ki metal, her şeyden önce metal lazım. Şu an bir metal oldu. Sadece e, bir beş tane falan. Hiç yoksa bir üç dört beş tane metal lazım. Buralar şu an bok gibi çıkmaya başladı. Kral kaplanı satabilir miyim bilmiyorum. General Yongan yaramaz. Tabii kuşak da lazım. Kötü ruh kovma geldi. Kuşaktan da para edebilir dostlar. Ya en azından bir iki kuşak da alırsak güzel olur. Şu ana kadar kötü ruh geldi dört tane. Taş sanatı geldi dört tane. Bir adet metal geldi. Şu an çok iyi gitmiyor. Kötü ruh, taş sanatı, bunları satacağız. Abi bir kuşak bir metal. Hadi güzel kutum. Hadi güzelim benim. Ne yapıyorsun böyle? Böyle olmaz güzelim. Giriyor. Giriyor. Girmiyor. Vallahi giriyor. Beyler bir yumurta. Yumurta da güzel. Yumurta da hani satılır, karlı bir ürün. Ama arkadaşlar şu an yakın bile değil. Yakın bile değil. Gerçekten bilet. Bir kuşak yok mu? Bir tane kuşak yok mu burada? Ayıp olur. Ayıp olur güzel oyunum. Ayıp olur güzel oyunum. Bir tane kuşak vereceğim. Bir tane ver de deneyelim bari. Bir tane de bende on var. Bir metal daha ver. Kuşak ver. Bir tane bir şey ver, işe yarar. Beyler yani ne diyeyim, gördüğünüz gibi. altı yüz eme bir tane metal. Aha geldi, bir tane geldi. Belki buradan döneriz. Bir tane geldi. Bir de sondan derken vallahi çok kötü. Esnaftan kötü.
Hidraların kaplanlarını sattım bile dostlar. Kaplanlar gitti. Ee, kötü ruhlar taş sanatlarda para. Ee, buradan eğer bir kuşak yaparsak ee, olacak. Yani zarar etmeyeceğiz diyelim. Şöyle bastım. Olmadı dedi. <laughs> Şaşarım zaten. Twitch'teki dostlarım e, Ali'cim dedi gümüş kral açalım. Bundan çıkartırız inşallah dedi. on tane aldık arkadaşlar. Tanesi on M. Bakalım e, çıkacak mı? Bir adet metal lazım. üç tane de açacağım. Tabi bunu da hatırlıyoruz. Çok da o kadar da çıkartamıyorduk ama belli de olmaz tabi. Şans diyelim. Yok dostlar. Hidra'nın yine bir amortisi var. Bu sandığın hiçbir yan ürünü yok. Direkt direkt giriyor yani. Dostlar bize bir tane çıktı. Bir tane de satın aldık. Emin olun başka metal falan bulamadım. Bayağıdır da uğraşıyoruz. Metal falan yok piyasada. Yani niyetim açıkçası daha yüklü girmekti. Sanduka bile almıştım. Hani daha da alırdım. Ay taşımız da vardı ama olmadı. Kısmet olmadı. İki taneyle deneyeceğiz. Bakalım. Orağımızın artık buzu da geldikten sonra dokuzu çok yakışır. altı yedisi güzel. Ee, orak güzel. Buzu güzel. Bir tek dokuz olması kaldı. Şöyle bir ilk metalle deneyelim. Bununla birlikte yirminci falan deneyişimiz oluyor orağa. Hadi bakalım şöyle tık dedik. Başarısız sonuçlandı dedi. Başarısız dedi. Canı sağ olsun. Şöyle bir yine simetrik bir dizim yapalım. Simetrik benim için önemli. Bir şansımız daha var. Neden olmasın? Sonuçta geçiyor mu geçiyor. Var bunun ihtimali var. Demirciyle çok denedik. Metalle geç bari. Metal beni bir şaşırtla. Hadi güzelim. Yok. Şaşırtmadı. Dostlar e, bakalım orağımıza buz gücü gelmişti. Damage'imizi ne kadar etkilemiş. Şu an tabi bayağıdır yapmadığım için cevherlerde vesaire eksiklerimiz var. Şu an hasar e, bayağı düşük. Anlamadım niye düşük olduğunu. Ha, yirmi altı falan oldu, biraz daha normale döndü. Eksik bir şey basmış da olabilirim. Ona da emin değilim. E, tılsım geldi. Tılsıma biraz daha halledeceğiz. Orağımız tabi hala sekiz. Ama çok çok kötü bir hasar değil. Hani yirmi altıları görüyoruz. Diğer kafada bir, bir de ilk dokuz saniyeye bakalım. Şimdi de ilk saniyelere bakalım dostlar. İlk dokuz saniye fazla vurmamız gerekiyor. Evet aynen. Bir yirmi yedi, yirmi dokuz. Bak otuzları ben burada demek ki kafamda otuz kalmış. Burada otuzları görüyoruz. Ama ilk dokuz saniye arkadaşlar. Biliyorsunuz küpemize buz getirdik. dört saniye bu küpemizde var. Ee, dört saniyede kaskımızda var. Eğer bu buz süresini arttırırsak bizim için daha da güzel olacak. İyi, fena değil, halledilir gibi. Evet kestik dostlar bir şekilde. Hadi bakalım. Vuralım. Kaç tane atmış? Ee, bir sandık gördüm. Bir. Bir mi? <laughs> Eline sağlık. <laughs> Bir. <laughs> Çok güzel bir düşüş oldu bir sandıkla. Uğurladı.
Tılsımlardan güzel katladık dostlar. O yüzden seviyeyi biraz arttırdım. Buz tılsımına geçtik artık. Buz tılsımı biliyorsunuz biraz daha değerli toprak ve ateşten. Hadi bakalım şöyle sallayalım. yirmi buz istiyorum arkadaşlar. En çok istediğim bu. yirmi böcek, yirmi düşüş, sekiz bayılma olmaz. Olmaz güzelim, olmaz. Bir tane daha vurduk. Dostlar bağışsal bir durum oldu Twitch'te. Buna otuz böcek gelmiş. Allah Allah. otuz böcek gelmiş buna, bu satılır, savunma da var. Güzel gelmiş de buz istiyorduk. Olsun, bunu satıp artık yenisini üreteceğiz. Belki de satmayız, değiştiririz bakalım. Burada da kesmeye devam arkadaşlar. Razomuzu kestik hemen. Bakalım kaç atmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, efendime söyleyeyim yedi, sekiz, dokuz, on. Oo maşallah maşallah. on atmış paşam. Açalım hemen. Klasik tabi Ninja'da açıyoruz arkadaşlar. Bakalım bir kar edebilecek miyiz? Çok dakikamızı almıyor. yirmi yirmi beş dakikada kesiyoruz Razo'yu. Siyah boya herhalde etmez. Burada tabii ki alev istiyoruz arkadaşlar. En çok istediğimiz şey alev. Alev çıkarsa güzel olur. Bu para ediyor mu bilmiyorum, pat parası. Belki ediyordur. Sağlam bir tane üç beş M, hani çok yüksek bir para değil. Pet kitabı sandığı arkadaşlar, bu para eder. Bunları açmayacağız, satacağız. Pet kitabı sandığını da satarız. Çünkü tek karımız o olur. Şimdi açarsak kar edemeyiz. Değil mi? O yüzden onu biz açalım. Şey satalım derken açalım ya. Sokarım. Açtık. Menzil. Tüh, keşke sataydık. Olsun beyler. En azından pet kitabı sandığı çıktı. Ee, bunların ortu mortu var mı? on üç ort. Yok. üç ort. Bir şey yok beyler. Yine kötü. Dostlar duramıyorum. Bunu bir kardeşimizle ortak denemiştik. Beni yine dürttü. Alicim dedi. O parlak orada olmadı dedi. Biz onu biraz iteleyelim dedi. İyi dedim, iteleyelim. Aldık geldik dostlar. Saflığa geçtik. Hadi bakalım. Şöyle vuralım hızlıca. Geçti arkadaşlar. Başarılı yazısını gördük. Keyfimiz yerine geldi. Başarılı görmek istediğimiz bir kelime. Bir de efsun görürsek çok güzel olur. Şuradakinden mi getiriyorduk biz Efsun'u? Buradakinden getiriyorduk. Hadi bismillah diyelim. Buna efsun gelirse en güzeli bu olur. Ah olmaz. İki parlak var. Karakter atıp geleyim. Devam dostlar Terto'ya. Allah bu işe girmeyeceğim dedim de yine denedik. Hadi bakalım inşallah bari yüzümüz eşkimez. Ee, moralimiz bozulmaz diyelim. Şöyle vuralım. Vallahi bozuldu. Vallahi bozuldu dostlar. Başarısız dedi. Tek kurtarı var. Efsun gelmiş olması lazım. Efsun gelmediyse otuz on girdi. on beş on beş girdi.
İşte bu be. S T R Ortusav, yanlış görmüyorum. Zarar değil dostlar. Kesinlikle kar. Bu çok daha geçmişten daha çok para eder. Anasını ağlattık. Bu kesinlikle satılır arkadaşlar. En güzel altıda altı geldi. Hayırlı uğurlu olsun. İşte bu lan. Korkarsan korkan olmaz beyler. Cesur olacağım bu hayatta. Vuracaksın yani. Dostlar titan efsunluyum dedim. Paraya baktım, titan alacak para yok. Biz dedim bu parayla yapsak yapsak bilezik efsunlarız. İki tane bileziğimiz var arkadaşlar. Beş tane efsun var. Eğer beş tane de ikisini de halledersem yeni bilezik alacağım bu arada. Şöyle attım, oy hiç alakası bile yok. Yani ne kadar kötü gelebilirse o kadar kötü gelmiş. Bu ne? Bu ne böyle? <laughs> Oğlum ne kadar kötü geldi lan. David devam. Sıkıntı yok dostlar. Hah. beş yarı mı? Olmaz. Olmaz. Bir an sanki böyle V S'lik bir şey gibi gözüme gözüktü ama değilmiş. on rüzgar. Şeytan yok. Bu da olmaz. Bak bu bin beş yüz P şeytan olsa mistik yerine bu kalırdı ama olmaz. Bir tane de şuna vuralım. Yok arkadaşlar, alakası yok. Biraz efsun takviyesi. Bir sekizli çözdüm beyler. Bir sekizli bunlara yeter gibi geliyor yani hesaplarıma göre, planlarıma göre yeter. Şöyle bir yer değişikliğine gidelim. Temi bir sıkıştırayım ki şöyle. Şöyle vurduk. Aha. iki bin E P, on beş şimşek. Bu satıldı bile. Bunu alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Bu gitti beyler. iki bin E P'ye bayılırlar sürgünde kasanlar. E P diye ölürler zaten. Bu gider. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen buna vurduk. Hop. Ah lan. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Beyler bu da belki satılır. Hem sürgünde kas, gel sıkıştın ve seni de at gibisinden. Yani hem farmını hallet hem de gel takıl. Bunu bir chat'e bir danışayım. Dostlar ikisine de direkt Twitch chatimden alıcı çıktı. Bileziklerimiz satılırmış. Tabii ki efsunlarımız boşa gitmesin. Bir bilezik daha çektim hemen. Bunu da adam edeceğiz. Buradan da karımızı yapacağız. Şöyle mesela arkadaşlar tek de on rüzgar on şeytan bu olmaz. Bu çok göze çok çirkin geliyor. Yani bir bilezik bu kadar göze çirkin gelmemesi lazım. Biz bunu yine kenara dayayalım. Hop. Tek de tek de mi? Tek de değil arkadaşlar. Yine bak potansiyeli var Efsun'un ama olmamış. Tek başına on şimşek var. Bu da çok çirkin. Göze çok çirkin geliyor. Attık. Attık. Yo bu da olmadı. Bu da hiç güzel değil. Devam. on beş büyü. on yarısı eksik bunun da. on beş büyünün yanına bir de on yarı lazım. V S ayağında. Çok da iyi para ederdi. Vurduk. Dostlar. Bu ne böyle hiç gelmedi. Şöyle bileziği bir şöyle bilezik bir tam kendinde değil galiba. Şöyle bir tık aşağı alalım. Sonuncu vuralım. Tık. Tık da kâr etmedi. Bu bir herhalde biraz bozuk bilezik. Bu ne oğlum, bağlıyla atmışız gibi. Şu Efsun'a bak. Beyler bunu bir dört tane daha aldım. Çok itemi şımartmadım bileziği. Yani gel abartma dedim. dört taneyle gelecek inşallah. Şöyle vurduk bu sefer sağa dayadım bileziği. Heh.
Hah dedim de hiçbir şey de yokmuş. Boşa bir hah demişiz. on şimşek, on absorbe. Ya babacım on şimşek on absorbe ya, yanına hiçbir şey yok ki. Max C P otuz hep mi gelir ya? Bıktık be. Bok gibi ya. Bu devam beyler. Attık. on delici iki bin E P. Max C P yine var ama ha. C P çalmayla Max C P yine var. De iki bin E P on delici gider. Çünkü şey hidrasal oldu. Bu güzel. Bu gidelir. Bu satılır. Sonunda gider bu. Güzel. İyi geldi. Simya'nın verdiği keyfi çok az şey veriyor beyler. Vallahi simya işi keyifli bir iş. Vallahi buradan belli zaten nereye gitmek istediğimiz. Tabii ki görmek istediğimiz yazı da belli. Çok da uzatmayalım. Şöyle vurduk. Başarılı. Tam olarak görmek istediğim yazı. Efsun'u varsa güzel olur, satılır. Parlak arkadaşlar, güzel bir simyadır. Yenisini alırız, satarız. Olmaz, olmaz, olmaz. Karakteri atıp gelelim hemen. Evet, geldik asıl denemek istediğimiz seviyeye. Hadi bakalım, bismillah diyelim şöyle arkadaşlar. Saflıkta şöyle iki tane koyalım. Yakut gibi olmasın. Hem geçsin hem de altıda altı olsun. Şöyle yapma. Tamam, yakut gibi olsun. Valla en azından yakut gibi olsun. Efsun lazım. Zarar ederiz. Aman diyeyim, yapma elmasım. Abi altıda altı değil ki. Beceri sana direnç yok. altı efsun da olmadı, bu zarar oldu beyler. Zarar oldu. Bütün bileziklerimi arkadaşlar yarım saat içerisinde sattım. üç bilezik de satıldı. Toplam karımız beş won civarı. E, güzel, fena bir iş değil, hoşuma gitti. Riski de var, eğlencesi de var. Şöyle yine iki tane daha aldım ürün. Birincisine arkadaşlar gelmedi. Birincisine gelmedi. Hemen şu ikinci bilezik dostuma tıkladım. Tıkladım ve gelmedi. Yine gelmedi arkadaşlar. Bu köşe daha iyi. Şu köşemize gelelim biz. Şu köşemiz daha iyi. Şöyle tık dedik. on delici bin E P. Bunlar gidiyor. Bu gidiyor arkadaşlar. Bunun bin delicisini, iki bin E P'lisini sattık. Bunu da satarız. Bir, bir won ucuza gider. O üç won'a gitti. Bu iki won'a gider. Buna devam ediyoruz arkadaşlar. Vurdum. Vurdum baktım. Vurdum baktım. Yok. Hoşuma gitmedi. Şu alt tabaka daha iyi. Şu tabakamız Efsun'u daha iyi getiriyor. Bir daha şöyle tıkladım. Yo, olmadı. Bir dörtlü daha sıkışmış. Devam ediyoruz dostlar. Bir dörtlü sıkışmış. Şöyle bir dörtlü olmazsa bu sefer salacağım bu sektörü. Çünkü çok zorlamak iyi değil. Bu sektörde çok zorlarsan zarar edersin. Bu efsun olmaz. Hepsi yarım yamalak. Bağlı gibi geldi. yirmi şeytan tek başına yine olmaz. yirmi şeytan tek başına bir boka yaramaz. Vurdum. Bu satılır. iki bin E P, üç absorbe, on delici. altıda büyüsü var arkadaşlar. Bu da satılır. Hidralık getirdik. iki tane hidralık getirdik. Bunun aynısı üç won'a gitti. Bunu da iki won'a bırakacağız inşallah. Güzel. Hidralık bilezik üretilir.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlar. Buraya kadar geldiyseniz hasta halimle bu video çeken Ali'ye bir beğeni, bir de kanala abonelik çok çok güzel olur. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın dostlar.